Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Yeni bir eğitim videosu ile karşınızdayız. Günde 2-3 video atmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca, zamanım oldukça. Şimdi bu ekstrüzyon ile kat oluşturmaya göstermiştim. Bununla ilgili birkaç video daha yapmayı düşünüyorum. Daha akılda kalıcı olmak için. Çünkü ekstrüzyona bastığım zaman tabii ki bunda birkaç seçenek vardı, göstermiştim. Onları daha iyi anlatabilmek için yüzeyden yüzeye ya da gövdeye kadar olan mesela onları daha iyi gösterebilmek için. Şimdi başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar ön düzlemdeydik. Bu sefer üst düzleme geçiyorum. Üst düzleme geçiyorum ve bir çizim açıyorum. Evet. Orijinimizin noktasına bir daire yapıyorum. Bir daire. Evet. Bundan da akıllı ölçülendirme ile bunu kaç yapalım? Evet. 120 yapalım. Ve Enter'a basalım. Arkadaşlar daha sonra ben bir daire yaptım. Bu dairemin etrafında gördüğünüz gibi delikler olmasını istiyorum. Yani delik delme değil, direkt oluşmasını istiyorum. Bu yüzden tekrar dairenin içine geliyorum. Şuradan bir tane şöyle bir daire çiziyorum. Akıllı ölçülendirmeye geliyorum ve bunu 14 diyor. Biz bunu 15 yapalım. Evet, enterladık. Daha sonra ölçülendirmeden çıkıyoruz. Buradaki dairenin ortasına tıklayıp, merkezine tıklayıp CTRL basılı bir şekilde buradaki orijinimize tıklayıp bunu dikeyde gördüğünüz gibi, pardon yatayda oluyor. Bir saniye. Dikey yapmadı. Aynı zamanda bunun ölçüsünü de verelim. Aradaki mesafesini. Evet, şimdi oldu. Zaten yardım çizgi varken sabitlediğimiz için yapmadı. 45 yapalım. Evet, şu an tam tamına. Ben istiyorum ki bu daireden bu dairenin çapında yine bu şekilde böyle istediğim sayı kadar çoğaltmak istiyorum. Çizim de ne unsuruna ne göstermişim arkadaşlar? Dairesi doğrusal çoğaltmayı göstermiştim. Şimdi de burada tıklıyorum.
Dairesel çizim çoğaltma. Evet, buna tıkladım. Şimdi parametre istiyor bizden. Yani neyin etrafında dönmesini istiyorum. Arkadaşlar bunu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Çoğaltılacak objelerde ise bunu buradan siliyoruz. Çünkü bunu seçtiğimiz için otomatik geliyor buraya. Bunu temizliyoruz. Arkadaşlar burada da bunu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bunun yönünde, içinde bundan bunları böyle gördüğünüz gibi çoğaltıyor. Bunun burada yönünü değiştirebiliriz arkadaşlar. Adetini değiştirebiliriz. Açısını değiştirebiliriz. Kaç milimetre onu değiştirebiliyoruz. Ben bunun 6 tane olmasını istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 tane olmasını istiyorum. OK'ye bastım. Evet. Şu an gene eksik tanımı gösteriyor çünkü maviler. Hiç uğraşmayın arkadaşlar. Buradan geliyorum. Çizimi tanımla diyorum. Basıyorum. Ve hepsi tanımlanıyor. OK'den çıkıyorum. Evet, ben bunu unsurlara geliyorum. Ekstrüzyon ile kat oluşturmaya tıkladım. Evet. Şimdi ben bunu 20 olmasını istiyorum. Ya da 10 güzeldi, 10 olsun. 10 olsun. Evet. Tekrardan ben ara tuşuna basıyorum. Ve üstten şöyle yapıyorum ve gördüğünüz gibi çıkıyor. Arkadaşlar istersen ben direkt üst düzlemden başlayabilirim. Yani şuradan başla yapabilirim. Ya da buradan da başlangıç yapabilirim. Buna tıklıyorum. Çizim aç diyorum. Tekrardan bir daire seçiyorum. Daire yaptım. Evet. Ben bunu 30 yapıyorum arkadaşlar. 30 yaptım. OK dedim. Unsurlara geliyorum. Tekrar ekstrüzyon ve kat oluşturma diyorum. Ben bu sefer bunu 10 değil de 150 yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi boyu böyle oluyor. Fakat bak çizim burada ekstrüzyonu yaparken bile ara tuşuna bastığımızda tekrardan şu an kastı bir saniye. Evet. Ben bunu draft yapmak istiyorum. Yani içeri doğru daraltmak istiyorum. 1 derece, 2 derece gördüğünüz gibi.
Evet, 2 derece gayet iyi. OK dedim ve çıktım. Bakın draft'ı göstermiş oldum sizlere. Gördüğünüz gibi. Şimdi ara tuşuna basıyorum. Parçama uzaktan bakıyorum. Ben şuralardan arkadaşlar, şu köşeden, yani şuradan başlayıp şuraya kadar bir dikdörtgen çizmek istiyorum. Buraya, bu parçaya bağlamak istiyorum. Ben bunu nereden yapabilirim? İstersem ön düzlemden yapabilirim. Ya da sağ düzlemden yapabilirim. Arkadaşlar sağ düzleme basıyorum. Buna dik bak diyorum ve baktım. Şimdi sağ düzleme geliyorum ve çizim aç diyorum. Buradan da arkadaşlar köşe nokta ile merkez oluşturmayı seçiyorum. Faremin tekerleğiyle bunu böyle yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Evet, buradan tıklayıp şöyle çiziyorum. Bakın gördüğünüz gibi tam çizginin üstüne geldi. Turuncu oluştu. OK dedim. Bıraktım. Ve çizimden derken araçlardan çıktım. Hala eksik tanımlı. Peki burada tam tanımlı olan neler? Benim şu çizgilerim. Tam bu çizginin üzerine geldiği için tanımlı. Bu da yine aynı şekilde. Benim şunların sayısı bir şey bilinmiyor. Ölçüsü bilinmiyor. Basıyorum arkadaşlar. Tıkladım. Bu 20 olsun arkadaşlar, değil mi? 20. 20 yaptık. Peki yine tam tanımlı değil. Neden? Şurasıyla şurası aynı değil. Ben de burayı da belirtebilirim istersen. Belirtiyorum. Bakın tam tanımlı oldu. 10 yapıyorum. 10 yaptım. Seç dedim ve çıktım. Arkadaşlar ben buradan şimdi unsurlara geliyorum. Bakın unsurların farklı bir olayını göstereceğim size. Bakın. Ben direkt sağ düzlemden başladım ve böyle büyütebilirim. İstersem bunu ben öteleme yapabilirim. Bakın öteleme yapacağım. Pardon, şuradan da.
Öteleme dedim. Kaç santim? 10. 20, 30, 50, 40. Şöyle bakalım. Güzel. Ya da bir 80 daha yapalım. Tamam. 80. Evet, buradan buraya kadar 80 öteledim. 80 milimetre öteledim. Ama ekstrüzyonum ne kadar oluşuyor? 150. Bakın 150. Ama ben bunu böyle değil de bu tarafa doğru yapmak istiyorum. Bu tarafa yapacağım. Bakın bu tarafa yaptım. Ama ben böyle bir şey istemedim. Ben buraya kadar değil, 150 değil. Buradan bu gövdeye kadar olsun istiyorum. Ya da yüzeye kadar. Buradan geliyorum. Yüzeyi seçiyorum. Tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi yüzeye kadar yapmış oldu. Ve basıyorum. Okeyledim, evet. Şimdi size aynalamayı göstereyim. Ama aynalama ile ilgili farklı bir video yapacağım. Bunu da görmüş olurum. Biz ne yapmıştık arkadaşlar? Burada çizimlerden aynalama yaptık. Ama sadece çizimleri. Peki unsurları aynalayabiliyor muyuz? Evet. Unsurlarda aynalamaya ise şuradan geliyoruz. Ve aynalamayı gördünüz. Tıkladım. Aynalanacak düzlem mi? Düzlem ya da yüz. Hayır. Benimki unsur. Şuradaki unsur. Tıkladım. Şuradaki yükseklik yani. Aynalanacak şey seçiyoruz arkadaşlar. Pardon. Yine burada yüzü seçiyorduk. Unuttum. Neyi seçiyorduk? Ön düzlem değil. Üst düzlem değil. Sağ düzlem. Bakın gördüğünüz gibi çıktı. Bunu buraya aynalama yaptım. Sağ düzlem sayesinde. Tıkladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Evet arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 11 dakika. Ekstrüzyon ile katı oluşturmayla bir video yaptık. Birkaç video daha yapacağım. Videoları kısa tutuyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni başladım. Tabii ki abonelerin çoğalması, izlenmenin çok olması sevindirir. Bekliyorum herkese arkadaşlar. Tabii ki ben bildiklerimi anlatabiliyorum. Gördüklerimi anlatabiliyorum. Türkçe bir içerik bulmak gerçekten zor. İngilizce içerikler var. Bunları da görerek öğrenebiliyoruz. Tabii ki anlatımını anlayamıyorum. İngilizcem o kadar iyi değil. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. İyi günler.